Ekleyecek şeyler bulacağız. <laughs> Bir tarafta Kerem de iklim konusunda hem kadının güçlenmesi konusunda hem de iklim konusunda sesini çıkaran bir sanatçı. Sanatçıların, influencerların bu konularda sesini mümkün olduğunca yükseltmesi, bizlere öğrettikleri çok önemli. Kerem de gençlere ilham veren isimlerden bir tanesi ve o da bu yönde dönüşümde. Her birimiz dönüşümdeyiz, hiçbirimiz. Kerem, sana biraz o yüzden bunu açıkladım ve senin desteklerin bu konularda çok önemli. Sen bir oyuncusun, dolayısıyla kültür iş dünyası konusunda farklı gözlemlerin var. Sence değişiyor muyuz? Sosyal medyanın bu konuda gücü nedir? Sana nasıl geliyor? Yani sen ne düşünüyorsun bu konuda? Bir ilk önce onu sormak istiyorum.
Okay. <clears throat> Bence bir farkındalık var ama.